Herkese merhaba, ben Muhammed Ali. Bu dersimizde üç D Max'te dosyalarımızın otomatik olarak kaydedilmesini sağlayan Auto Backup özelliğini inceleyeceğiz. Auto Backup özelliği az önce de söylediğim gibi üç D Max'te dosyalarımızın otomatik olarak belirlenen ayarlar çerçevesinde kaydedilmesini sağlar. Bu elektrik kesintisi, programın hata vererek çeşitli nedenlerden dolayı kapanması gibi durumlarda sahnemizi kaybetmemek için kullandığımız bir ayardır. Auto Backup seçeneği zaten şu anda üç D Max'te aktif halde, sizde de aktif haldedir. Bu seçenek üç D Max'te yüklediğimizden ve çalıştırdığımız andan itibaren her zaman çalışmaktaydı. Sadece bu dosyaların yerini bilmemiz ve tekrar programa çağırmamız yeterli olacaktır. Ancak öncesinde Auto Backup pe-, ayar penceresini biraz inceleyelim. Yukarıdaki menü barımızdan Customize kısmına gelip Preferences yani tercihler kısmına geliyoruz. Bu kısımdan biraz bahsetmek gerekirse programla ilgili neredeyse bütün ayarların bulunduğu bölümdür. Daha çok kişiselleştirmeler, ayarlar da diyebiliriz bunlara. Örneğin gölgelerin viewport'ta görünmesi gibi. Ancak şu an bizi ilgilendiren kısım Files kısmındaki Auto Backup kısmıdır. Files kısmına geldik ve Auto Backup kısmı için ufak ayrılmış bir bölüm olduğunu görüyorsunuz. Oldukça kolay ve anlaşılır. Zaten burada fazla işimiz yok. Bu ayarı bir kez yaptıktan sonra program otomatik olarak çalışmaya ve kaydetmeye devam edecektir. İlk olarak buradaki Enable kısmı Auto Backup'ın aktif halde mi yoksa deaktif halde mi olduğunu gösteriyor. Burada bir tik varsa eğer program Auto Backup otomatik olarak kayıtları zaten yapıyor demektir. Dediğim gibi programı yüklediğimiz andan itibaren burada Enable işaretlidir. Hemen alt tarafta Number of Auto Backup Files. Bu dosyaların kaydedilme sayısıdır. Burada üç yazıyor. Bu sınır değildir. Kaydedilme sayısıdır. Bir defada dosyalar kaç defa kaydedilecek? Bunun gibi. Backup Interval burada minutes de yazmakta. Kaydedilme sıklığı. Minutes dakika cinsinden olduğunu söylüyor bize. Karşı tarafta default yani standart ayar beş olarak girilmiş. Diğer virgülden sonraki kısımsa bize saniyeleri belirtiyor. Auto Backup File Name ise kaydedilen dosyaların isimlerine girmemizi sağlar. Buradaki Auto Backup ismi otomatiktir. Fazladan kayıtlar için sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç diye farklı adlandırmalarla kaydetmeye devam eder. Peki şimdi bu kaydedilen dosyalar nereye gidiyor ona bakalım. Buradan çıkıyoruz. Daha sonra belgelerime geliyoruz. Belgelerimde üç D S Max adında bir klasörümüz olacaktır. Bu klasör zaten File menüsünden Open dediğimiz zaman açılan Scenes yani sahneler klasörünün olduğu bölümdür. Şurada yukarıdan Up One Level dediğimiz zaman bir üst klasöre gidiyoruz ve belgelerimdeki aynı klasöre ulaşıyoruz.
Burada Auto Back seçeneğinin bulunduğunu görüyorsunuz. Auto Back'in içine girdiğimiz zaman ise daha önceden benim kurtarılan sahnelerimin nokta max olarak kayıtlanmış hallerinin olduğunu görüyorsunuz. Bunları seçip tek tek programa çağırmanız mümkündür. Nokta max tıpkı normal bir obje dosyasını, sahne dosyasını açmak kadar kolay. Bu zaten otomatik gerçekleşen bir işlem. Dediğim gibi az önce elektrik kesintisi veya programın kapandığı gibi durumlarda otomatik olarak sahneniz buraya kaydedilecektir. Bu dersimizde sahnelerimizi otomatik olarak kaydetmek için kullanılan Auto Backup seçeneğini öğrendik. Bu durumda dediğim gibi elektrik kesintileri, programın çeşitli nedenlerden dolayı kapanması gibi durumlarda sahnemizi kaybetmemek için kullanıyoruz. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.